Kadın hastalıkları doğum, e, tüp bebek ve mezoterapi uygulamaları içinde bazı bilgilendirme mesajları vermek istiyorum. E, tüp bebek çok meşakkatli bir yol. E, yine e, çip bebek, em, embriyoskop yöntemi ve yeni çıkan kök hücre tedavileri, sperm seçiminde kullanılan rosi yöntemleri, sperm ve yumurtanın çok az olduğu dönemlerde kullanılan teknikler ve bunların geliştirilmesi gerçekten hasta ve hekim için de uzun ve zahmetli bir yol, uzun ve zahmetli bir süreç. Burada sabır gerekiyor ve e, istismar e, edilebilecek bir konu, rahatlıkla istismar edilebilecek bir konu. E, hem <clears throat> hastalar açısından da. E, bu nedenle e, bazı uygulamaların, örneğin P R P uygulaması yerine bir e, tüp bebek e, seansının daha e, yapılması daha uygun olabilir. Çünkü e, bütün ek uygulamalar P R P, e, çip bebek veya e, rosi, diğer yöntemler hepsi maddi manevi hastayı gerçekten yorucu bir süreçtir. Burada hekimle birlikte e, ekonomik ve etkili yöntemlerin seçilmesi çok çok uygun olur. Ee, çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.